Herkese merhabalar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Arkadaşlar uzun süredir video atamıyordum. Bunun nedenlerinden bir tanesi yeni bir iş değiştirmiş olmamdan dolayı ona yoğunluk verdim biraz. Yavaş yavaş onu düzene soktuktan sonra videolarımız da gelecek. Şimdi akvaryumu yapmıştım biliyorsunuz, çimlendirmiştik. Şu anda da bu şekilde yosunlu duruyor. Şimdi bunun yosunlu durmasının temel sebeplerini açıklayacağım sizlere. Nasıl önlem alınabileceğini de açıklayacağım. Hatta şöyle göstereyim. Bakın bir tane bitki yeni filiz verdi. Ekmiştik daha öncesinde bunu. Üstündeki yapraklar yosunlaşmış ama altında yeni çıkan da beyaz. Bunların niye böyle olduğunu, ne yapmamız gerektiğini göstereceğim. Şu anda bu akvaryumumuzda şöyle göstereyim. Bir tane orandomuz var. İki tane zebramız var. Orandomuza yemek vermemize rağmen hala aç. Moscow Blue dediğimiz lepistesimiz mevcut. Bir de onun hemen dişisi mevcut. Bunları yaklaşık bir hafta oldu alalı. Bir hafta olmasına rağmen dişimiz üredi ve yavrular oldu. Yavruları muhtemelen orandomuz yedi. Afiyet bal şekerli. Sadece iki tanesini kurtarabildim. Hemen göstereyim. Bakın bir tanesi burada, bir tanesi de burada. Renkleri nasıl olur, dişi mi olur, erkek mi olur hiç bilmiyorum. Bunu da şöyle şimdi hani biliyorsunuz hobi yapmak, özellikle akvaryum hobiciyle uğraşmak çok pahalı bir durum. Özellikle şu anda şu günümüz sektöründe yani en ufak bir şey aldığınızda bile 100-150 TL'den başlıyor. Bununla alakalı olarak da ben aslında yuvalık almayı düşünüyordum ama yuvalık çok fazla pahalı geldi ve şu çözümü buldum. Evde kullanmadığınız illaki vardır. Çaydanlığın iç kısmındaki süzek, hani bu kettle gibi kullandığımız elektrikli çaycıların yumurtladığını, doğurduğunu göremedim ama sağda ve solda iki tane yavrunun birbirinden ayrı şekilde yüzdüğünü gördüm. Hemen böyle bir şey yaptım ve içine koydum yavruları. Su aynı su. Sadece içine yem ufalıp atıyorum. Böylece diğer balıklar ulaşamıyor. Eğer ki siz ayırmak istiyorsanız anneyi de bunun içine atabilirsiniz. Bu arada şöyle bir durum da var. Şimdi ben bunu paylaştığımda çoğu şunu diyecek. Ya lepistes işte büyüdükçe şöyle oldukça Japon balıklarının yüzgeçlerini falan yiyor. Arkadaşlar ben bunu çok araştırdım. Hani internette evet diyorlar. Ama şöyle bir bilgi var. Bakın benim aldığım lepistesler yerli üretim. Ben direkt gittim Pet Shop'tan değil de üreticiden aldım. Hani o yüzden bir tık daha ucuz oldu. Sağlıklılar.
Şimdi yerli üretim haricinde bakın görüyorsunuz zaten şu anda. Vahşi lepistes dediğimiz, yani ithal gelen lepisteslerin saldırganlığı çok fazla olur. Bundan dolayı diğer balıklarla anlaşamazlar. Hatta vurabilirler. Daha sonrasında farklı türlere saldırabilirler. Ama yerli lepisteslerimiz, şöyle Moskova Blue'yu çekeyim. Yerli lepistesler biraz daha uysal olduğu için, hani Türkiye sularında suya alışkın olduğu için ve zaten biliyorsunuz hani Türkiye'de bakılan balıklar ufak akvaryumlarda sürüsüne bereket böyle kalabalık yetişiyor ve o strese alışkın olduğu için daha az saldırgan eğiliminde oluyorlar. Bundan dolayı yerli lepistesler saldırganlık bakımından daha sakin olduğu için bu tarz Japon balıklarıyla bakılabilirler. Yaklaşık dediğim gibi 1-1,5 haftadır birlikteler. Vurma, kovalama, birbirini sıkıştırma gibi hiçbir şey görmedim. Bitkilere ne oldu, niye akvaryum bu hale geldi kısmını sizlere adım adım daha sonraki videolarda anlatacağım. Şu an sadece lepisteslerimin iki tane yavrusu oldu. Onun heyecanını sizinle paylaşmak istedim. Altta bu arada çöpçü balıklarım tekrardan yumurta bıraktılar. Bir önceki yumurtalarını bıraktıkları izleri şöyle göstereyim. Yumurtadan çıktılar muhtemelen. Çünkü yumurtaların izi burada duruyor. Kendileri yok. Ya çöpçülerin kendi yediğine ya da bu yamyamlar yedi. Hani tam emin değilim. Bu sefer bunlar duvara yapışık ama bunlara nasıl bir önlem almam gerektiğini düşünüyorum. Yine basit bir şekilde hani evdeki malzemelerle yapabileceğiniz güzel bir yöntem geliştiriyorum. Düşünüyorum. Eğer bulursam da size paylaşacağım. Dediğim gibi hani yuvalık kısmı olarak ben yuvalık alabiliyorsanız, maddi imkanınız varsa tabii ki lepistesler için alabilirsiniz. Ama yuvalık olmayan, hani aynı akvaryum suyunun içinde kalsın ama diğer balıklara zarar vermesin diyorsanız yavrulara, bu benim bulduğum bir çözüm. Hatta bakın burayı iple bağladım. Gayet de şu anlık güzel oldu. Dediğim gibi yaklaşık 3-4 gündür balıklar yaşıyor. Hatta büyüdüler de ve hiçbir sıkıntı yok. Ufalayıp yem atıyorum. Normalde bunların kendi yemleri var biliyorsunuz. Onları da koymak lazım ama pahalı olduğu için ben normal lepistes yaprak yemini biraz elimle böyle ufalayıp içine atıyorum ve yiyorlar. Yediklerinde gördüm yani. Burada şöyle aldığımız görüyorsunuz Fratenus'umuz burada. Frenatus balığımız. O da diğer arkada saklanıyor. Şimdi bunu normalde ben buraya almıştım ama buraya aldığımda diğer balıklarla çok bir anlaşamadı. İlk başta gayet sakindi ama yerine alıştıktan sonra kendi bölgesine hiçbir balığı sokmamaya başladı. Özellikle Orlando biliyorsunuzdur belki çok meraklı, her yere giriyor, herkesi iletişim haline kuruyor balıklarda ve bundan dolayı da o balığı rahatsız ettiğinden dolayı aşağı aldım.
Şimdi buraya farklı bir balık daha almayacağım. Sadece bir tür kedi balığı alacağım. O da vatoz olacak. Bunun da nedenini size ilerleyen videolarda açıklayacağım. Akvaryum başına neler geldiğini açıklayacağım. Dediğim gibi sadece bugün hem video atamadım. Onun için hani bir özür mahiyetinde olsun bu video, hem de o iki tane minik yavrumuzun sevincini sizinle paylaşmak istedim. O da şurada göstereyim. Tekrardan. Minik minikler bak. Biri muhtemelen dişi, biri erkektir diye düşünüyorum. Ne olacak soracak olursanız şöyle göstereyim. Moskova Blue'larda erkek mavi, dişi biraz daha gri tonunda. Burada da yine baktığımızda şu biraz daha maviye yakın. Bu biraz daha böyle açık gri renkli. Hani umarım güzel renkler ortaya çıkar. Eğer saf kanlarsa kendi renklerinde ortaya çıkacaktır. Ama değillerse de yine çeşitli renklerde ortaya çıkması mümkün. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Bu arada 35 tane takipçimiz, yani abonemiz olmuş. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Umarım hepiniz bu videoları severek izliyorsunuzdur. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.